Aşırı uykum geldi. Bir de dün hiçbir şey yapmayıp direkt yattığım halde yani. Of. Şu an çok az kaldı bitmesine. Az kaldı dedim, 1,5 saat falan ama 1,5 saat az çünkü 4 saatlik derse. Şey yaptık artık, projenin son günüydü bugün. Pazartesi, pazar akşamı, pazar gecesi teslim edeceğiz. Son işte hepsini bir araya toparlayıp böyle kitapçık gibi bir şey yapacağız. Sonra sunacağız pazartesi günü diğer gruplara. Şöyle şimdi işte section demiştim herhalde, bahsetmiştim. Section'lar var. Section 90 kişi falan. Bunu 4'e bölüyorlar. Çünkü bir section'da 4 hoca var projede. 4'e böldüler. Yani her hocaya belli kişiler düşüyor. 20 kişi falan. Hepsi ayrı ayrı şekilde o konuyu işliyorlar. Yani işliyorlar derken farklı yönlerden ilerleyerek projeyi yaratıyorlar. Hem diğer gruplar bize sunacak hem de biz onlara sunacağız. O sunumu çalışacağız birazdan. Hani nasıl sunacağız diye kendi projelerimizi. Bugün başka dersim yok zaten. Sonra bitecek ama çizim, bir sürü çizim falan, çok fazla şu an yapmam gereken şey var. Hep nasıl oluyor biliyor musunuz? Diyorum ki bak Eylül bugün bunu bitirsem, bugün bunu bitirsen hiçbir şey kalmıyor, tamam mı? Ama hani ertesi gün oluyor ve bir sürü şey daha çıkıyor böyle ve hani asla o ödevlerde, yapman gereken şeylerde bir azalma olmuyor. Şimdi işte o proje şeyini yapmam lazım hafta sonu. Sonra bir işte yarın olan bir tane çizim var. Onu bu dersten sonra yapacağım. Zaten dün bahsettiğim Basic Design'da işte bir sulu boyayla bir çalışmamız var. Ve pazartesi de Türkçe vizesi var ama hani ona asla vakit ayıramayacağım galiba. İşte kitabı okumam gerekiyordu ama şu an kitabı okuyacak vaktim bile yok. Yani kesin bitiremeyeceğim zaten. Sadece dersten not almıştım. Onları falan okurum diye düşünüyorum. Başka türlü ona vakit ayıramayacağım galiba yani. Çünkü proje zaten en önemlisi yani 5 kredilik bir ders. O yüzden proje çok daha ağır basıyor. Herhalde hafta sonu projeyle geçiririm diye düşünüyorum.
Olmadığı için açmama izin
Selam. En son sizi nerede nasıl bıraktım bilmiyorum ama bayağı oldu yani, saat şu an 4'e falan geliyor. 1.30'da bitmiş, yok ne 1.30'u ya, 12.30'da bitmiş ders ama hani derste bile uyukluyordum böyle. Sonra biraz uyumuşum. Kalktım işte yemek falan yedim. Daha yeni çalışmaya başlayacağım yani çizime başlayacağım. Çok aşırı verimli bir gün geçmiyor yani şu anda ama şunu bir başlayıp bitirebilirsem inşallah rahatlayacağım hissediyorum.
Sadece kabını çizmek, yani dışını, ilk halini <laughs> çizmek bir saatimi aldı ve bunun üstüne el çizmem lazım ama çizemiyorum. Boyutunu büyüttüm. 2'ye 1 çizdim ruju ama eli o oranda çizemiyorum şu anda. İşte bunun aşamalarını çizeceğim böyle. Sonra rujun kapağını açarken, sonra ruju açarken falan. Şimdi ben biraz ilerledim. Bitmedi ama yarısından fazlası olduğu gibi. Bir de bir saattir çektiğim için telefonumun şarjı bitmişti. O yüzden bu kısımları çekemedim ama şu an devam edeceğim çekmeye.
Ryan Little. <laughs> Ryan Little. <laughs>
Bitti. Ama eller o kadar güzel olmadı. Yani yapamadım, bilmiyorum. Çok aşırı zor geldi. Yani rujdan memnunum ama ellerden hiç <laughs> memnun değilim. Tahmin ettiğimden yine uzun sürdü. Yani ben böyle bir iki saat biter falan düşünmüştüm. Bayağı oldu ama arada yemek yedim, içeri gittim falan filan ama en azından o geçen haftaki banyo kadar uzun sürmedi yani. Şükürler olsun ki. Selam. Şimdi öğlen oldu. Sabahki dersimi çekmedim çünkü zaten çok kısa sürüyor yani İngilizce dersi. Hoca direkt yorumluyor paragrafımızı. Şimdi biber çizeceğiz. Şu an Viscom dersindeyim ve biber çizeceğiz.